Ali Kemal.
Allah'ım sana şükürler olsun, bana böyle en sonunda fıstık gibi karı nasip ettin. Ben de evleneceğim artık.
Ciment gibi bir kadının damadı olmazdım ya.
Buyurun komiserim.
Ay merhabalar.
Ne? Ali Kemal porno film çekerken mi yakalanmış?
İşte aradığın özellikler nelerdir?
He, öncelikle karı olmasını temenni ederim.
Ay kadın olacak herhalde Ali Kemal.
Uy, ha bu nedir?
Ne nedir?
Hani bana karı bulacaktınız? Bu karı değil ki dev anasıdır.
Aa, Ali Kemal çok ayıp. Nesini beğenmedin Lale'nin? Benim diğer kadınlardan neyim eksik?
Uy, hiçbir şeyin eksik değildir. Hatta 100 kilo fazlalığın vardır. Bırak, bıraksana beni kadın. Oy, uy, üstüme düştü dev anası. İmdat!
Ali Kemal bırak.